Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. EİS Yayınları dokuzuncu sınıf mantık konusu F bir testlerini çözüyorduk. Ödev testi ikide kaldık. Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi zaten A şıkkına baktığımız zaman bunu bir önceki testte kural olarak vermiştik. Demiştik ki P ise Q neye denkti arkadaşlar? P'nin değili veya Q'ya eşit ve bu A şıkkının doğru olduğu anlamına gelir. B şıkkına bakacak olursak arkadaşlar P ise sıfır P'nin değiline eşittir. Şimdi arkadaşlar burada mesela ben şunu biliyorum. P'ye bir verdiğim zaman bir ise sıfır sonuç ne çıkıyordu arkadaşlar? yüzden dolayı sıfır çıkıyor. sıfır verdiğim zaman arkadaşlar bakın sıfır ise sıfır sonuç diğer tüm durumlarda birdi. Yani ben P'ye ne verirsem sonuç onun değili çıktığı için B de doğru olmuş oluyor. Geldik C şıkkına arkadaşlar, bakın ise var, ise var ve sonuç sıfır çıkmış. Bakın arkadaşlar P ise Q'da sonucun sıfır çıkmasının tek şartı neydi? yüz olmasıydı. Yani bu şu şekilde anca sıfır çıkar. O zaman benim yanlış şıkkım C seçeneği olmuş oldu. Peki E şıkkına da bakalım. Madem onları da inceleyelim. Niye doğru? P ise P bire eşit. Bakın arkadaşlar bir ise bir. Biz ne dedik? Zaten yüz harici diğer bütün her şey bire eşit. bir, bir, birdir arkadaşlar. sıfır ise sıfır gene birdir. Bundan da doğru diyebiliriz. D seçeneği arkadaşlar P ise P'nin değili P'nin değiline eşit. Mesela P'ye ben bir verirsem bir ise sıfır olur. Doğru mu P'nin değili? E arkadaşlar bu nedir? sıfır çıkar. Hani yüzden dolayı. E ben P'ye sıfır verirsem ise P'nin değili bir. Bu sonuç arkadaşlar bir. Bakın P'ye ne verdiysem gene onun değili çıkmış oldu. sıfır verdim bir çıktı. bir verdim sıfır çıktı. O zaman bu da doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Peki geldik ikinci soruya hemen. Bakın biraz önce yukarıda zaten seçeneklerde verilmişti arkadaşlar. Onu ben hemen şöyle maviyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar P ise Q'nun şuraya yazalım. Denki P'nin değili veya Q'du. Böyle yazdım. E şimdi ben bu parantez gördüğüm yere şunu yazacağım arkadaşlar. Yazalım. P'nin değili veya Q, devam ediyorum, veya P demiş. Bakın arkadaşlar burada ikisi de veya bağlacı olduğu için şöyle bir özelliğim vardı. Yer değiştirme özelliği. Ben şöyle yazabilirim bunu. P'nin değili veya P veya Q şeklinde şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Peki size bir soru. Veya da arkadaşlar bakın P'nin değili ve veya P nedir? Benim aklıma gelmedi. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Hemen düşüneceğim. Mesela diyeceğim ki bir olursa ne olur? Mesela ben buna bir dersem bir veya sıfır olur. Buna sıfır dersem veya bir olur. Bakın her iki durumu da gördüm kendim. Veya olduğu için arkadaşlar burası sonucu nereden çıkacak? Tabii ki bire çıkacak. Toplamaydı bir artı sıfır bir.
O zaman bir veya Q oldu sonucum. Bu da arkadaşlar devam edecek olursak Q'ya ben ister sıfır vereyim ister bir vereyim. Yani bir veya sıfır birdir. bir veya bir gene birdir. Sonuç o zaman her halükarda nedir arkadaşlar? Tabii ki birdir. Yani B seçeneği. Üçüncü soruya gelelim arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri daima birdir? Tamam. Şimdi A seçeneğini inceleyecek olursak şöyle yazalım tek tek. P ya da P. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir alırsam bir ya da bir, bakın çıkarmaydı ya da birden bir çıktı sıfır. He, sıfır ya da sıfır sonuç bakın çıkardım sıfır. O zaman bir kere bu değil. Geldim B şıkkını incelemeye. P ya da bir acaba doğruluk değeri nedir? Şimdi ben P'ye sıfır verdiğim zaman sıfır ya da bir ne dedik? Çıkarma. birden sıfır çıktı, sonuç bir çıktı. Peki P'ye ben bir verdiğim zaman arkadaşlar bir ya da bir sonuç birden bir çıktı sıfır. Yani hem sıfır hem bir çıkabildiği için daima soruyor. O zaman bu da değil. Bunu da eledim. Geldim C şıkkına. P ya da sıfır. Bunun doğruluk değeri. Bakın arkadaşlar gene aynı mantık. P'ye sıfır verirsem sıfır ya da sıfır sonuç sıfır çıktı. Bakın bir verirsem bir çıktı. Ama benden daima bir çıkmasını istiyor. Bir tane sıfır bulduğum için bunu da eliyorum. Geldim D şıkkına arkadaşlar. Bakın D'yi de yazalım burada. P ya da P'nin değili. Şimdi onu hemen kırmızıyla gösterelim. Karışmasın. Şimdi arkadaşlar bir verdiğimi düşünürsek bir ya da bir, bakın bir ya da bir olmaz. Niye? P'nin değeri buraya sıfır yazacağım. Ona dikkat ediyoruz. D ile ne arkadaşlar? birden sıfır çıktı. Çıkarma olarak görüyordum ya da bir. Ben bu sefer P'ye sıfır verirsem D ile bir olur. birden gene sıfır çıktı. Sonuç bir. Yani P'ye bir versem sıfır versem fark etmez. Sonuç her zaman daima bir çıktığı için D seçeneği olmuş olur. E seçeneği de aynı şekilde gözüküyor arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Hemen açalım. Dördüncü soru arkadaşlar. Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir diyor. Şimdi bakın içeride ise olduğu için hemen şuraya bir daha yazıyorum. Bakın devamlı yazıyorum. P ise Q denktir P'nin değili ya da Q'ya eşit. O halde ben şu denklemimi yazmak istiyorum. Bakın P'nin değili veya Q demiş. Veya şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şuranı ben ne yazacağım? Bunu yazacağım. O da nedir? P'nin değili veya Q yazdım. Şu üstte de bir tane değil var. Şimdi burada arkadaşlar uzun uzun işlem yapmak yerine şunu görebilirsek eğer. Bakın parantez içi var. Parantez içi var ve bunlar aynı. Bu A önermesi gibi düşünürsem mesela arkadaşlar A desem A veya burası ne olur? A'nın değili olmuş olur. Ya aslında soru bu. Peki arkadaşlar soru bu ya. Yani bir önerme var veya önermenin değili var. Peki bunu söyledikten sonra arkadaşlar şurayı sileyim. Evet. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar ne diyeceğim? Evet, bir dakika. Evet, kalem şu an yazıyor. Evet, buraya kadar dedik arkadaşlar. Ne diyeceğiz bundan sonra? Diyeceğiz ki bu bunun değili. E, arkadaşlar veya da mesela ben buna bir dersem, bakın kırmızıyı alalım. Ben buna bir dersem arkadaşlar burası ne olur? Yani bir veya sıfır olur. Ben buraya sıfır dersem sıfır veya bir olur. Arkadaşlar sonuç her halükarda veya olduğu için sonuç bir tarafta bile bir varsa birdir. Toplama yani bir artı sıfır bir, sıfır artı bir gene birdir. O zaman sonucun B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Hangisi daima doğrudur diyor gene soru. Şimdi arkadaşlar P ise Q denktir Q ise P'ye. Şimdi bir kere bu yanlıştır. Neden? Çünkü arkadaşlar mesela bakın P'yi bir aldığımı düşünüyorum. bir ise Q'yu da sıfır alalım. Denktir diyor. sıfır ise bire. Hayır. bir sıfır yüz zaten ise de bunun sonucu sıfır çıkıyordu arkadaşlar. sıfır denk midir? sıfır ise bir bir. Bak biri sıfır çıktı, biri bir çıktı. O halde bu yanlıştır. Güzel. Geldik ikinci soruya. Şey, B seçeneğini şöyle yazayım arkadaşlar. Bakın P ise P'nin değili demiş. Şurası arkadaşlar ne olur? Yani ben bir ise sıfır olur. sıfır versem sıfır ise bir olur. Yani sonuç arkadaşlar her halükarda ne çıkar? Tabii ki evet. Ne çıkar arkadaşlar? P'nin değeri çıkar. Doğru mu? Yani şöyle bakın şuraya yazayım. Görün siz de. Şimdi bunun sonucunu istiyorum. Ya bu neye denk? Şimdi mesela bakın bir versem bir ise burası sıfır olur. Sonuç ne çıkar? sıfır çıkar. sıfır versem sıfır ise P'nin değeri birdir. Sonuç ne çıkar? bir çıkar arkadaşlar. Bakın demek ki P'nin değeri neyse P'nin değeri neyse sonuç o. Bakın ilkinde P'nin değeri sıfır, sonuç sıfır. İlk ikincisinde P'nin değerine bir dedim, sonuç bir çıktı. O zaman ben burada şöyle direkt P'nin değeri diyorum veya Aynı şey bunun için de geçerli arkadaşlar. Bakın şurası. İkincisi neyse biraz önce olduğu gibi o halde cevabım o çıkacak. Yani bire sıfır verdiğim zaman arkadaşlar sıfır, sıfıra bir verdiğim zaman bir çıkacağı için burası da P olmuş olur. Denkmiş bire diyor. Acaba doğru mu? Bakalım, mesela bir verdim buraya veya sıfır. Sonuç ne çıkar? bir çıkar. Buna sıfır ver. Buna bir olur. Sonuç bir çıkar ve ikinci cevabım B seçeneği bulunmuş olur arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar gözüküyor. Ee, zaten diğerleri yanlış olduğu aşikar. Ya da ile ise ne alaka, hani veya falan olsa gene diyeceğim ki tamam belki bir arada bir şey var ama yanlış arkadaşlar. C, D, E de yanlış çıkıyor. Geldik kaçıncı soruya? Altıncı soruya. Burada arkadaşlar önemli olan kural şu. Bakın gene bir iselik var. İseliği ben veya'ya çevireceğim. P ise Q denktir neye? P'nin değili veya Q'ya. Bu mantığa göre parantezimi yazdım. Parantezimi açtım arkadaşlar. P ise Q gördüğüm yere bunu yazıyorsam. Yani birincinin değilini alıyorum. İkinciyi aynen yazıyorum. Bakın P'nin değili var birincisinde. Bunun değilini alırsam P'nin kendisi olur. Veya ikinciyi aynen yazıyordum dedim. Şöyle yazdım. Üstünde bir de değil var ve P. Şunu da kapadım. Değil olarak yazdım. Şimdi diyorum ki şurayı da mavi alalım. Arkadaşlar bunu dağıtırsak hem buna hem buna ne olur? P'nin değili V olur veya V olur. Q'nun değili ve P olmuş olur. Şöyle yazdım. Bakın gene ikisi de V olduğu için ne dedik arkadaşlar? Bu tür şeylerde P'nin değili ve P'yi ben yan yana şöyle yazabilirim. Ve Q'nun değili olarak yazabilirim. Bakın. Şu şekilde yer değiştirme yapabilirim. Peki yaptım arkadaşlar. Bakın bir desem sıfır, sıfır desem bir. Arada V olduğu için bunun cevabı ne arkadaşlar? Tabii ki sıfır. Yani şöyle parantezimi açtım. sıfır ve Q'nun değili olur arkadaşlar. Bakın sıfır var. Q üssü ne olursa olsun. Yani Q'nun değili ister bir olsun ister sıfır olsun ve çarpmaydı sıfırla bir şey çarparsam sıfır çıkar. O halde cevabım şöyle olacak arkadaşlar. sıfır oldu burası. Bir de değil var. En, en dışta. sıfırın değili de arkadaşlar birdir. Bakıyorum A seçeneği arkadaşlar doğru cevap. Bu şekilde test ikiyi de yapmış olduk arkadaşlar. Test üçe bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Test üçte kendinize iyi bakın.